Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün az mı çok mu oyununu oynuyoruz. Yanımda Enes var ve bu oyunu biraz anlatayım sizlere. Öncelikle burada gördüğünüz üzere Atiye ve kahve diyor. Hani Atiye kahveden daha mı çok aranmış ya da daha mı az aranmış şeklinde. Hani bu şekilde Google'da ne kadar aranmış şeklinde şeyler soruyor bize. Eğer bilirsek skorumuz yükseliyor. Sağ üstte de şu skoru görüyorsunuz. Hemen başlayalım o zaman. <laughs> Evet. Kahve daha azdır herhalde. Sesi biraz kısalmıyor. Bebek bakımı
Daha çok.
daha mı çok diyorsun?
Bir de gülüyor.
Öf, öf. Bir şey olmaz. Şimdi Galata Kulesi... Oğlum ben bunu bilmiyorum lan, bu ne?
Susam Sokağı. Galata Kulesi'dir lan.
<laughs> Bence de. Aynen öyleymiş. Ajda Pekkan daha çoktur yani.
Ajda. O 110.
Ya bu daha çoktur. Microsoft zaten. Evet burada.
Az.
Bence de az.
İmansız çok.
<laughs>
Topkapı Sarayı çoktur.
Bence de çoktur.
Maşallah. Dolma. Az.
<laughs> Bu belli zaten, nasıl satayım. <laughs>
Şiş kebap çoktur ya.
Ben
Oha. Olmaz. Hata.
1900 aramıştı. Çok az aramış ha.
Hakikaten.
Hiç millet tarife falan bakmamış ki. 19 Mayıs.
Ne tarif oğlum, yapıyorsun işte.
<laughs>
<laughs> Yoğurt.
Yok daha azdır oğlum ya.
Yoğurt arayan mı var? Varmış vallahi.
Belli olmaz ya.
Az.
Bebek bakımı fazlaydı aynen 12.
Hayır, fazlaydı.
Oha lan aynı da işte.
Aynı çıktı.
İçli köfte şimdi daha azdır ya. Oha anasının ağzı.
Bir de bak gülüyor ya, terbiyesiz.
49.500'müş lan içli köfte, bu kadar aranır mı?
Maşallah.
Maşallah hocam maşallah.
Ajdacım daha çoktur.
Aynen acı daha çoktur. <laughs> İşte.
Az. Tabii.
Bence daha çok gibi geliyor. Aynen daha çokmuş.
Vallahi daha çok. İnanılmaz.
<laughs> Vallahi son sorular bunu çok aramışlardı diye düşünüyorum da azmış.
Az. Yine 8100.
Vallahi bayağı iyi aranmış. Daha çoktur ya.
Gözlükçü. Oo.
Gerçi millet niye arasın gözlükçü falan. Daha fazladır bu. Belli zaten.
Çoktur vallahi.
Bu daha azdır herhalde aynen.
Az. Alanya Kalesi.
Daha çoktur ya. Yok lan sen nasıl çok olacak?
Böyle bir kale var mıymış?
Vallahi ben daha iyidir.
Az. Mısır.
Biraz daha bağır.
Daha çok. Yani az da olabilir şimdi, bizim milletimiz açık sapık.
Şimdi Çoktur lan bu, çoktur ya. O eşitmiş lan. Daha çoktu bu daha demin.
Tamam. Çeyrek.
He aynen. Çeyrek altın bu çoktur ya.
Uuu çoktur çoktur.
Her gün millet kontrol ediyordur hatta.
Öyle.
Azdır bu. Belli zaten. Daha azdır bence.
Şehir havası.
Aynen. Az yani belli zaten.
Dur.
<laughs>
Azdır.
Bana çok gibi geliyor da. Aynıymış da eşitmiş.
Aynen.
Trafik durumu çoktur ya.
Çok. Az.
Oğlum millet her sabah bakıyordur lan İstanbul'da falan. Bana öyle geliyor.
Şey var ya. Telefonda geliyor ya artık özel.
O da doğru. Haritadan falan.
Keçiborlu'nun şeyi bile geliyor lan.
Vallahi daha azdır börek. Börek daha azdır. Masör daha azdır zaten.
Manken kedicikler.
<laughs> Daha çoktur gibi geliyor.
Adnan Hoca ve kedicikleri. <laughs>
Adnan Hoca'ya buradan selam olsun. Nemrut Dağı daha azdır. Yani kedilikler gibi.
Sen az.
Çoktur oğlum.
O. Bu kim lan?
Bu az. Ben tanımıyorum. Bu şey değil miydi ya?
Mario Gomez daha çoktur.
Şu adam Yaprak Dökümü'nde oynayan adam değil miydi?
Hakikaten o. Aynen.
Oydu lan, oydu. Mario Gomez daha çoktur ya bu zaten.
Annemin az.
Simit daha azdı ya, bu belli zaten.
Oo, fazla.
Vallahi bu fazla tabii, fazla belli zaten bu. Galatasaray daha çoktur. Oo 1 milyon. 2 milyona varmış hatta. Oğlum ben okumadan bastım lan.
Okumadan bassam bile zaten 1 milyondan bahsediyoruz. <laughs> Beyaz çok.
Beyaz daha çok. Oha oğlum 30 milyon diyor lan.
Oha. Azdır ama fazladır. Oo, az lan yine.
O kadar özel. Sahibinden bayağı aranmış ya.
Az.
Bence de az. Valla bunu daha fazladır ya.
Bunu da severdim.
Aynen daha fazla.
Çok güzeldi. Hakan Şık.
Vallahi çok dolu ve az dolu.
Az.
Az diyorum lan. Azmış.
Dur kıpırdama. Az.
Azdır lan bu. Bu ne lan, ben bilmiyorum onu.
Ne fazla.
Bu daha fazla zaten belli. Psikolog daha azdır ya.
Az.
Oha.
Oho. Az mı o?
Millet niye arar ki yani? Psikoloğu niye ararsın ki internette?
<laughs> Nerede arasınlar?
<laughs>
Bana gelsin artık. Fazla.
Fazla, ben az diyorum. Azdır oğlum, niye yani şey olsun?
Bu bayağı azmış lan.
Çoktur bu zaten belli. Abi bu yok la, çok değilmiş o kadar.
Bu çoktur. <laughs>
Neşelimler. Bunun daha fazla olması lazım.
Yazık ya.
Burada bir şike var.
Aynen öyle. Yeşil tabii fazla.
Yeşil türbin lan.
Az.
Konya'da mı neredeydi? Bence daha azdır oğlum bu. Aynen daha az. Selçuk yöntem aynen fazladır belli zaten.
Fazla.
Kaşarlı tost daha azdır yani. <laughs> Millet bunu niye arar ki?
8 8. <laughs> Fazla tabii.
Aa, Canan kankam değil mi o?
En az 30.
50 bine yaklaşmış. 50 milyon pardon.
Az.
Oğlum bunu ikiye oldu lan sordu.
Oğlum az dedik ya.
<laughs>
<laughs> Bak. Hıyarlar çıkıyor da.
Gıcır gıcır.
Bu ne lan? Ha, bu daha fazladır.
He.
Epey falan diye. Bence hepsi burada gibidir bu.
Değil. <laughs> Çok az çıktı lan.
Gül. Vallahi çok az çıktı. Gerçekten ilginç.
Bir biz bakıyoruz herhalde onlara.
Aynen Sezaryen azdır ya zaten.
Az.
Milli Piyango iyi aramış ama daha az zaten, bunları gördük. Bu daha çoktur.
Fazladır. 450 bin.
Hava durumu azdır ya. Oha, 11 milyon.
Oha. Vay amma.
Millet yemiyor içmiyor demek ki. Vallahi helal olsun. ATV daha çoktur. 1 milyon 800, 2 milyona yaklaşmıştı. Tarkan daha azdır ya.
Daha az. Dur.
Şimdi aynen az, 40.
Az. 201 ne yapacak? O kadar olmaz. Hemen sayıyorum.
Daha çok zaten. <clears throat> Az.
Az az az. Şuna bak, tipinde Mehmet yok.
<laughs> Bu daha çoktu. Daha azdır bu, evet.
Evrim
Skor bayağı iyi gidiyor şu an. Lahmacun daha azdır. Aynen.
Dur.
Cennet. Şimdi burada o olabilir de olmayabilir de.
Bence az.
Bence de az. Demek ki imanlı insanlar varmış.
Aha.
Daha demek ki biraz kısa oldu. Bu daha çoktur zaten.
Kedi.
Oha.
Oğlum. Maşallah.
Her neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Gerçekten güzel bir oyundu ama biraz saçma sonuçlar çıkıyordu. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.